Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Gemini 2.5 Flash modelini daha da hızlandıracağız. Bildiğiniz üzere dünkü videomuzda Gemini 2.5 Flash modeliyle ChatGPT O3 modelini karşılaştırmıştık. Ve inanılmaz sonuçlar vermişti hız bakımından, gerekse sonuç bakımından. Biz bunu daha da nasıl hızlandırırız onu göstereceğim. Bildiğiniz üzere Gemini 2.5 Flash modeli düşünebilen bir model. Yani Think özelliği var. Bu Think özelliğini kapatınca model daha da hızlı oluyor. Çünkü düşünmeden direkt cevap veriyor. Düşünmeden cevap veriyor derken tabi kendi içerisinde bir karar mekanizması oluyor yapay zekaların. Düşünmeyle sadece karmaşık sorularınıza daha iyi cevap vermesini sağlıyor. Onu kapatıp bir test edeceğiz ki çeşitli promptlarımız var. Testlerini yapıp size o hızı göstereceğim. Hazırsanız videoya geçelim testlerimize. İlk öncelikle Python fonksiyonu ile ilgili bir prompt atacağım. Gemini kendi sitesinden 2.5 Flash modelimiz seçili ve promptumuzu gönderdim. Evet, Python ile bir betik yazacak. Fonksiyon betiği. Hemen gönderdim. Gördüğünüz gibi bir düşünme süreci geçirdi modelimiz. Ve bu düşünme süreci yapay zekayı yavaşlattı. Çünkü sorduğumuz soru basit. Bütün yapay zeka buna cevap verebilir yani bütün yapay zeka modellerimiz. Gereksiz bir düşünme süreci oluyor orada. Bunu kapatarak daha hızlı bir sonuç alabilmemizi sağlıyor. Gördüğünüz gibi 6 saniye falan sürdü. Şimdi dediğim özelliği göstereyim. Google AI Studio. Google AI Studio'da Gemini 2.5 Flash ücretsiz sunuluyor. Onu seçip gördüğünüz gibi Thinking özelliğini, yani düşünme özelliğini kapatıyoruz. Ve aynı promptu buraya gönderiyoruz. Bakın hıza inanamayacaksınız. İşte bu. Gördüğünüz gibi yani bir saniye sürmeden kodu bitirdi ve attı. Peki diyeceksiniz kalitesi düştü mü? Tabii ki de hayır. Aynı kod. Aynı kod. Bu sayede daha da hızlı kullanabilirsiniz yapay zeka modelini. Düşünme özelliği peki ne için var diyorsanız, niye bunu eklemişler diyorsanız, düşünme özelliği şöyle. Yapay zeka modelleri karmaşık sorularda, özellikle de yeni bir fikir üretmede thinking özelliği çok işe yarıyor. Mesela bir karmaşık bir soru sorduk.
Ve sonucunu bilemiyoruz yani iki sonuç arasında kalmışız. Yapay zekayı buna attık. Yapay zeka düşünme sürecinden geçiyor ve kendi karar veriyor düşünme yazısından. O görebilirsiniz zaten, şu düşünme yazısını açıp buraları okuyabilirsiniz. Kendi karar veriyor. O süreçten sonra bize inanılmaz bir sonuç veriyor Thinking özelliğiyle. Ama Thinking özelliği olmadığında yapay zeka, yani o bilgi içerisinde varsa, bizim sorduğumuz bilgi içerisinde varsa cevaplıyor. Yoksa cevaplamıyor. Yani karmaşık sorularda yanlış cevaplar verebiliyor ya da bazen cevap bile veremiyor. Yani öyle bir durumlar ortaya çıkıyor. Thinking özelliği o işe yarıyor. Gösterdiğim gibi çok hızlı bir çıktı aldık. 8 saniyede çıktığımızı almışız. Şimdi bir de ikinci promptumuzu da deneyelim. İçerik üretimiyle alakalı. Böyle hatta yeni sohbet açalım. Karışım olmasın. Gemini 2.5 Flash'ı tekrardan gönderiyorum. Gemini'nin kendi sitesinden. Yine bir düşünme süreci getirdi. Ve metnimizi yazdı. Şimdi tekrardan chatimizi temizliyorum. Google AI Studio'da üzerinden atıyorum. Thinking özelliğimiz kapalı ve gönderdim. Gördüğünüz gibi bir saniyede attı. Hatta 2 saniye bile değilmiş. 1.1 saniye. İkinci promptumuza geçelim. Biraz daha bilgi sorusu soralım. En zoru zaten kodlamaydı. Kodlamayı hızlı yapamasaydı o zaman eksi olurdu. Ama kodlamada da aynı sonucu verdi. Yani Thinking özelliği yapay zekadan bir şey kaybettirmiyor. Hızdan avantaj ama karmaşık sorularınızda tabii ki de Thinking özelliği gerekli bir özellik. Tekrardan gönderdim. Bu sefer dünyanın en yüksek binasını sorduk. Kaç metre olduğunu. Tekrar bir düşünme süreci geçirdi. Aslında bu bilgi Gemini'nin kendisinde var. Düşünmesine gerek yok. Şimdi yeniden sıfırlayalım sohbetimizi. Google AI Studio üzerinden Thinking modumuz kapalı. Tekrardan gönderiyorum. Gördüğünüz gibi 0.9 saniye içerisinde cevap verdi. Siz de bu sayede kendi modellerinizi kullanabilirsiniz hızlı bir şekilde. Gemini 2.5 Flash'ı Google AI Studio üzerinden ücretsiz kullanarak hızdan tasarruf elde edebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.